Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, üçüncü cüzden devam ediyoruz. Üçüncü, üçüncü cüzde verilmek istenen mesajlar, işlenen ana konulardan devam edelim. Üçüncü cüzde aynı şekilde Bakara suresiyle devam ediyor ama son tarafı, son sayfalar Ali İmran suresine geçiyoruz sonra. İmran ailesinden bahsediyor burada. Mealinde okumayı tavsiye ediyorum. Kur'an-ı Kerim'i hem okuyacağız hem de ne buyuruyor Allah-u Teala, ne, nelerden bahsediyor, hangi kıssalardan, hangi öğütlerden bahsediyor, neleri yasaklamış, neleri emretmiş, neleri helal kılmış, ne müjde veriyor Allah-u Teala. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de mevcut. O yüzden sadece Kur'an-ı Kerim'in Arapça kısmını okuyarak geçmemek lazım. Manasını da öğrenmemiz lazım. Birinci işlenen konu üçüncü cüzde tevhid inancı ve dua bilinci aynı şekilde. Bakara suresinin son kısmında inançla ilgili iki bölüm var. Birincisi Ayetül Kürsi, ikincisi de Amener Resulü. Ayetül Kürsi iki yüz elli beşinci ayet. Tesbihattan önce hemen okuduğumuz, koru, bizi koruyan nadir ayetlerden bir tanesi. Allah-u Teala'nın sıfatlarından, isimlerinden de bahsediyor. Bakara suresinin son iki ayeti de Amener Resulü, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İsra ve Miraç hadisesinde hediye edilen şeylerden bir tanesiydi. Namaz, İsra ve Miraç hadisesinde namaz, Bakara suresinin son iki ayeti ve şirk haricinde insanın şirk işlemesi dışında o kişinin, imanlı birisinin affolunacağı müjdesi geliyordu. Ekstradan söylemek gerekirse. İkinci işlenen konu üçüncü yüzde ahiret bilinci ve diriliş örnekleri. Üçüncü kısım Allah'a teslimiyet bilinci. Allah-u Teala'ya teslim olmamız lazım ki Müslümanlığımız tam olarak yerine gelmiş olsun. Çünkü teslim olmadan te- te- temsiliyet olmaz. Teslim olacağız ilk önce ki İslamiyet'i layıkıyla temsil edebilelim. Temsiliyetten önce ilk önce İslam'a tem- teslim olmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'e, sünnete bağlı kalmamız lazım. Peygamber Efendimiz çünkü öyle buyuruyor. Size iki şey bırakacağım. Onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe doğru yoldan ayrılmazsınız. Bir, Kur'an-ı Kerim. İki, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Yani benim sünnetim diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah-u Teala hakkımızda hayırlısı nasip etsin. Ömrümüzün geri kalanını daha öncesinden daha hayırlı ve bereketli eylesin. Sonumuz hayır olsun. Hayırlı Ramazanlar.